Gazeteci meslek büyüğüm e, Yusuf Yavuz'un haberi bu. Ki bu tür e, çevre peşkeşlerinde, e, bu tür olaylarda duyarlılığı son derece yüksek ve oradaki olayları bize an be an aktarıyor. Bunları belgelerle görmek gerekiyor ki bunu paylaştı sosyal medya hesabından. E, bir numaradan başlayalım arkadaşlar.
Yani çok üzülüyorum Murat. Burada hem belgen gelirken burada çok büyük bir hırsızlığı, yani bu tüm sahillerde böyle bu arada halkın ulaşamadığı bütün sahillerde böyle büyük bir hırsızlığı anlatacak Murat bize.
Görüntüyü verelim ilk başta. Antalya Mermerler Plajı burası. Bu plaj daha öncesinde işletilirken valilik çok güzel bir açıklama yapıyor. İkinci bölüme geçelim. Plaj burası. Diyor ki valilik, Vali Şahin. Antalya Valisi Hulusi Şahin diyor ki Antalya'nın en güzel noktası maalesef çok kötü durumdaydı. Büyük miktarda bir para harcadık. seksen milyonu aştı, daha da harcayacağız öyle gözüküyor. Bittiğinde Antalyalıların yüzünün akı olacak. Ee, öyle bir mekan ortaya çıkacak ki herkes gurur duyacak diyor. Vali Şahin Mermerli plajında Antalya Valiliğince işletileceğini ifade ederek, Antalya Valiliğince işletileceğini iddia ederek fiyatı da makul olsun istiyoruz. İnsanlar buraya rahatlıkla gelebilsin istiyoruz. Oradaki gün batımından tüm Antalyalılar ve turistler istifade etsin istiyoruz. Çalışmalarımız bu yönde diyor. Vali Bey açıklama yapmış. seksen milyon para harcamış. Vali Bey nereden harcayabilir bu parayı? Bizim paralarımızla, vergilerimizle oluşturulan şeye, Antalya Yatırım Kalkınma diye bir yer var.
İl Özel İdaresi'nde.
Koordinasyon birimi var. Oradan yapabilir bunu. Çok güzel. Bu burada dursun. Çünkü devamını anlatacağım. Üçüncü görsele geçelim. Böyle demişken yurttaşlar yenilenen plaja gidiyorlar. Plaja giriş ücreti bin lira. bin lira iki kişi giriyorlar. iki bin lira para ödüyorlar. Ya diyorlar ki Sayın Vali bunu valinin işleteceğini, halka çok uygun fiyatla girileceğini ve bununla ilgili de hizmet alınacağını söylüyor. Nasıl iki bin lira olur diyor. Fişin üzerinde de Mermerli Plajı Antik Pazar Halıcılık Gümüşçülük diye bir firma var. Devam edelim. Ardından bir firma daha çıkıyor. Oraya gidenlere yine giriş ücreti olarak fiş kesiliyor. Bu fişi kesenler bu sefer de Yiğit Alp Otelcilik diye kesiliyor. Yani bir tane plaj var, iki tane ayrı firma var. Asıl orayı işletense otelin kendi sayfasında da yapmış olduğu özel plaj diye bahsedilen otele tahsis edilmiş ve otel orayı işletiyor. Ve bundan da para alıyor. Kaç lira alıyor? Bin lira alıyor. Ardından Yusuf Yavuz bunları paylaştı. Diğer fotoğrafa geçelim. Şimdi firmalar kim? Bu firmalar kim? Bu firmalar acaba ne zaman başladı? Ne iş yaptılar? Kimdir bunların diye. Yusuf Yavuz'un haberinde öğreniyoruz ki şu andaki hali hazırdaki sahibi Kerem Çankaya.
Kerem Çankaya. Antik pazarcılık, halıcılık. Ee, burada da adresleri taşınıyor, başka yerde kuruluyor. Adresleri taşınıyor ama bu firmaların önceki kuruluşu iki İranlı şahıs üstüne. Bu şahıslar firmayı kuruyor. Kurduktan sonra Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı alıyor. Firmaları devrediyor.
Yani buradakiler değil onlar.
Firmaları değil. Firmaları devrettikten sonra Kerem Çankaya alıyor bu firmaları İranlılardan. Sonrasında ise bu plajın işletmesini otelle birlikte alıyor ve işletmeye başlıyor. Vatandaşa da birer bin liraya giriş yapılıyor. Devam edelim. Bu antik pazarla ilgili olan. Bu da işte Galdi Abdullah Zade, kurucu İranlılar.
İranlılar.
Ee, diğeri de burada. Bak burada da Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası verilmiştir diyor. Görüyor musun? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Kaçta? iki bin on beş yılında. Sonrasında e, diğer beyefendi alıyor. Çankaya alıyor. Devam edelim. Sonrasında bu haberi yapınca Yusuf Yavuz, valilik açıklama yapıyor. Biz diyor bu valiliğe devredilen plajda bin T L giriş ücret şoku haberini görünce diyor, bununla ilgili basın açıklaması yapmamız gerekti diyor. yirmi sekiz sıfır beş iki bin beş tarihinde kale içinde hizmet veren Puding Otel'e herkese açık olmak kaydıyla kiralanmıştır. Kim kiralamış abi? Aydaş tarafından.
Hmm.
Aydaş adlı firmayı kim kiralayabilir? Valilik firma kurabilir mi?
Hayır.
Valilik ticaret yapabilir mi? Hayır. Diyor ki Mermerli Plajı, Antalya Valiliği Yatırım İzleme ve Koordinasyon Başkanlığı iştirak şirketimiz Aydaş tarafından yirmi sekiz sıfır beş iki bin beş tarihinde kale içinde hizmet veren Puding Oteli herkese açık olmak kaydıyla kiralanmıştır. Sözleşmeyi kiralayan olarak imzalayan otel sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Kerem Çankaya'dır. Yani İranlılar o şirketin sahibiydi ama Kerem Çankaya kiraladık biz diyor. Şezlong günlük kira bedeli Kemer, Konyaaltı ve Rala bölgesinde uygulanan kira bedelleri dikkate alınarak işletici tarafından tespit edilmiştir. Yani emsal aldık diyor. Çok pahalı oldu diyor. Ama diyor, biz bunu konuştuk diyor. beş yüz liraya düştü diyor. Valilik yapıyor bu açıklamayı.
Diğer açıklama valiliğin sitesinde duruyor mu?
Duruyor.
Yani o açıklama durmasına rağmen bu açıklamayı yapıyor.
Bu açıklama yapılıyor. beş yüz T L'ye düşüyor. Şimdi diğer görsele gelelim. Burada da abi özel şirket tarafından yönetilen mevkiler var bak. Kale içindeki yerler. En özel mermerler plajı iki yüz metrelik mesafede. Devam edelim. Şimdi bu sonuç. Dedim ki bu firmalar ne yapmış acaba? Ne vergi ödemişler? Antik Pazar Halıcılık Gümüşçülük Hediyelik Eşya firması. Bakıyorum geçmişe doğru. iki bin yirmi iki yılında matrahsız. iki bin yirmi üç yılında iki bin yedi yüz doksan altı lira ödemiş. iki bin yirmi dört yılında altı yüz yetmiş bir lira vergi ödemiş.
Buradaki herkes kat be kat fazla vergi ödemiştir.
Üç, geri, üç giriş parası bile.
Abi bin lira girişte kart ödeyerek girdiğin ya da nakit olarak ödeyerek girdiğin bir tane şezlonga bin lira verdiğin yer var ya. Ha, o bir yılda altı yüz yetmiş bir lira vergi ödemiş.
Giriş de bin lira.
Girişte bin lira.
Bir kişinin parası bile değil.
Bir daha söylüyorum. altı yüz yetmiş bir lira <laughs> vergi ödemiş. Siz girişte şezlongun bir tanesine bin lira veriyorsunuz. Devam edelim abi. Şimdi Yiğit Alp Otelciliğe baktım. Yine fişlerde var ya. O da iki bin yirmi dört yılında matrahsız. Daha önceki ta- tarihlerde de en çok ödediği yedi yüz kırk bir bin lira vergi ödemiş. Bir de dokuz yüz üç bin lira vergi ödemiş. iki bin yirmi ikide dokuz yüz üç bin, iki bin yirmi otel bak bu. iki bin yirmi üç yılında yedi yüz kırk bir bin, iki bin yirmi dört yılında matrahsız. iki bin yirmi dört yılında acaba yatırım mı yaptı da matrahsız? Nedir? Zarar mı etti? Nasıl zarar etti? Bilmek gerekiyor ama sahil ona verildi. İşletme gücünün ona olduğunu düşünüyor e, valilik. Devam edelim. Şimdi geldik noktaya. Az önce valiliğin açıklamasında biz bir şirket ismi duyduk.
Aydaş.
Aydaş. Peki Aydaş kim? Devlet niye şirket kurar? Tam da bununla ilgili Muçev'e dönmemiz gerekiyor. Çevre Şehircilik Bakanlığı Muçev diye bir vakıf kurmuştu. Muğla Çevre e, Platformu gibi bir vakıf kurmuştu. Muçev adını verdi. Bu Muçev'le birlikte de devlete ait olan, halkın kullanımına ücretsiz olması gereken bütün sahilleri kiralıyor, işletmesine alıyor ama üçüncü kişilere kiralıyordu. Ve oradan gelir elde ediyordu. İstediği iş insanlarına veriyordu Muçev bunu. Şimdi burada da bunun aynısını görüyoruz biz. Nasıl biliyor musunuz? Aydaş dediğimiz firma mesela bu plajla ilgili yazı yazıyor işte. Mesela Belek'te. Belek Özel Çevre Koruma Bölgesi sınırları içerisinde Antalya ili Manavgat ilçesi, Gündoğdu, Kısılar, Yavrudoğan, Çolaklı, Evrenseki Mahallesi kıyı kesiminde bulunan bütün yerleri diyor Muçev kiralamıştır diyor. Şimdi bu yazı ne biliyor musunuz? Manavgat Antalya bölgesinde su sporları yapılıyor ya. Her on beş yirmi metrekarede bir tane şey var. Küçük küçük yerler var böyle on beş yirmi metrekarelik. O yerlerdeki kiralama yerleri var. Adamların daha sözleşmesi var. Kim olduklarını da bilmiyorum. Sözleşmeyken, sözleşmesi varken devlet yetkisini kullanıyor, diyor ki senin sözleşmeni feshettim diyor. Ya niye feshettin diyor. üç yıl daha var diyor. Feshettim kardeşim, devlet değil miyim diyor. Feshediyor. Feshettikten sonra Muçev alıyor. Muçev bu sefer gidip üçüncü kişilere kiralıyor abi. Burada da Muçev bütün kiralamaları yapıyor. Bak Antalya Manavgat'ta Muçev olarak alıyor abi. Ardından kime veriyor?
Aydaş.
Aydaş'a. Aydaş da bunu gidip üçüncü kişilere kiraya veriyor.
Taşeronu taşeronu.
Taşeronun taşeronu. Devlet bütün güzide olan plajları, sahilleri tamamını kurmuş olduğu iştirakleri vasıtasıyla, bakın kurumlar değil, özel şirketler eliyle üçüncü kişilere, özel şirketler istedikleri kişilere istediği gibi kiraya verebiliyor. Şimdi bir daha başa geliyorum. seksen milyon T L halkın vergileriyle masraf yapılmış ve halkın kullanımına açılmak istenen plaj nasıl oluyor da paralı halde özel şirkete babasının kendi malıymış gibi kiralanabiliyor? Bu hak kim veriyor? Bunu nasıl devredebilir? Sayın Valinin söyledikleri açıkken valiyi bile belki de dikkate almayarak, ki ben valinin bilgisi olmadan bu işin yapılamayacağını düşünüyorum.
Öyle bir şey olur mu canım?
Bu nasıl verildi?
Niye Türk milletinin bütün alın teriyle oluşturulmuş, bizim ana sütümüzün hakkı gibi kullanmaya e, haiz olduğumuz yerler niye bizi hiç sayılarak peşkeş çekiliyor kardeşim birilerine? Biz niye gidip hep devamlı para veriyoruz ya? Alın teri vergimizle ödenen yollar yapılıyor. Diyorlar ki bu yollar sizin için, işte üç saate indirdik, şöyle oldu, böyle oldu. Hiç para ödemeyeceksiniz. E biz para ödüyoruz. Bedava gittiğimiz yola para öder hale geliyoruz. Para öderken üzerine bir de radar cezası ödüyoruz. Radar cezası öderken bir de onun bakım onarım masraflarını da bizim vergilerimizden ödüyoruz. Bunları işleten kişilerse hamuduyla götürüyor her şeyi. Dolayısıyla bu işin üstüne gireceğiz. Bu ismi izleyiciler aklında tutsun, Aydaş'ı. Aydaş konusu daha çok konuşacağımız konu. Çünkü Antalya'da bununla ilgili çok fazla veri var. Yusuf Yavuzlar'a teşekkür ederiz böyle bir haber için.